Yılında yaptığımız beşli protokol çerçevesinde belediyemiz, Milli Eğitim Müdürlüğümüz, Halk Eğitim ve Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüz ile beraber Kaymakamımız riyasetinde gerçekleştirdiğimiz faaliyetler bulunmaktadır. Bunlarla ilgili olarak en son olarak e, iki aydır rafting üzerinde bir çalışma yapıyorduk zaten. Şile Deniz Spor üzerinden tescili tamamlandı.
Elini biraz geri alsana.
Federasyon tanımlaması yapıldı. E, bu arada üstün gayretlerinden dolayı zaten e, Sayın Başkanımıza da teşekkür ediyorum. E, törenimize teşekkür ederim. Törenimize e, katıldıkları için özellikle Rafting Genel Başkanımıza, e, Sayın Fikret Yardımcı'ya da teşekkür ediyorum. E, şu anda e, Sayın Kaymakamım, Sayın Başkanım, okullarda bizim devam eden şeylerimiz var, sunumlarımız var rafting ile ilgili. E, bizim ilk faaliyetimiz Özay Hocam'la beraber İstanbul Üniversitesi'nden gelen sporcularla beraber yapılmıştı. Fakat şu anda seksenin üzerinde sporcumuz var. E, sadece liseden kayıtlı. Çocuklarımız burada inşallah e, derslerini alacaklar, yetişecekler. Daha sonra akarsularda bunların eğitimi devam edecek. E, bu arada seksen öğrencimiz var efendim şu anda.
Şu an kayıtlı seksen öğrencimiz var, öyle mi müdürüm? seksen çok.
Hatta seksen yedi.
seksen yedi.
Evet. E, gün geçtikçe artıyor sayımız. E, inşallah sadece bir e, raft olayıyla ilgili, malzemelerle ilgili ufak tefek sıkıntılarımız var. İl müdürlüğümüze biz bu konuyu ilettik. İnşallah Sayın Bakanımızla beraber yarın birlikte olduğumuz zaman durumu anlatacağız. Ee, Bakanlığımız desteği de olacaktır. Ee, ben bu bağlamda Sayın Başkanıma sözümü e, bırakıyorum efendim.
Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Gerçekten ben e, Şile'ye ilk defa geldim. Öncelikle tabii Gençlik ve Spor Bakanımızın e, selamlarıyla ve Cumhurbaşkanımızın himayeleriyle rafting çalışıyoruz. Doğu ve Güneydoğu illerimizde e, mükemmel bir sporcu potansiyeli yakaladık. Şimdi az önce çok değerli kaymakamımla konuşurken de burada bir parkur yaratabilir miyiz noktasında hemen aklımıza bir yer geldi. Teknik heyetimiz burada hızlıca gidecek, o parkuru bakacak ve o parkurda biz böyle e, az bir dokunuşlarla, hani e, şeyde yaptığımız gibi, Çekerek'te yaptığımız gibi, Van Çatak'ta, Bahçesaray'da yaptığımız gibi az bir dokunuşta orada bir şeyler yapıp ne yapabiliriz göstereceğiz. Şimdi önemli bir şey söyleyeceğim. Bildiğiniz gibi Cumhurbaşkanımızın desteklediği Hestorex diye uluslararası spor çalıştayı var. Turizm aktivitesi ve spor, turizme dayalı. Şimdi dünyada altı yüz milyar dolarlık dev bir ekonomi askıda ve bu ekonomiden pay almak isteyen ülkeler Türkiye, İtalya, Fransa, bu ülkede en iyi biziz diye mücadele veriyoruz. Biz de bu meyanda dünyaya Rafting Türkiye diye açılıyoruz ve diyoruz ki dünyanın en iyi rafting sporu, yani daha çok sportif kamp alanı yapılacak yer Türkiye diyoruz. Tabii İstanbul çok önemli lokasyon. Şile gerçekten çok önemli lokasyon.
Şimdi madem ki biz buralara geldik, buna bir gönül koyduk. Kulüp başkanlarımız da burada, kaymakamımız da burada. Biz hızlıca o alanı bir inceleyip, yarın da ben e, akşam da bir spor bakanımızın, önceki spor bakanımızın düğünü var. Tabii bizim bakanımız da orada olur. Konuyu ayaküstü görüşeceğim. Çünkü gerçekten burası çok önemli. Antalya'da bir günde, bakın bir günde kırk bin kişi ticari rafting yapıyor. Rize'de on beş bin kişi. Düzce'de bir günde on bin kişi ve müşterisinin yarısı İstanbul'dan gidiyor. Şimdi buna baktığınız zaman Şile'de, Şile'yi de turizm amaçlı su sporlarıyla tanıştırmak gerçekten çok önemli bir proje. İnşallah o projeyi biz uygulama adına ben şahsen federasyon başkanı olarak elimden geleni yapacağım. Hatta Şile'de de rafting yapılıyor söylenme adına şimdi hızlıca arkadaşlarla yaptığımız programı tadilat yapıp belki burada bir okul sporları yarışını koyarak biz de bu işte varız diye bir çıkabilir miyiz diye hemen çocuklarla bir toplantı yapacağız. Ekip burada. Belki bir okul sporları koyarız. Çok hoş olur. Ve raftingi de burada tabii ki en önemlisi sportifin yanında İstanbul'da turizm raftingi yapılıyor demek dünyayı heyecanlandırır. Ben dünya ikinci başkanıyım. İnşallah güzel yerlere bakacağız, değerlendireceğiz ve biz elimizden geleni yapacağız. İlgin için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Gerçekten beklemediğimiz bir ortam. İyi ki gelmişiz. Teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Federasyon Başkanım, kıymetli müdürlerim, kıymetli misafirler, spor kulübümüzün değerli mensupları hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii Rafting Federasyonumuza özellikle Hakkari'de ve Tunceli'de yapılan gençlerin doğayla iç içe yapmış olduğu ve spora e, kanalize edilmesi hususunda e, kamuoyuna da yansıyan görüntüleri gördüğümüz zaman yani raftingin ne kadar önemli olduğunu, ne kadar kıymetli bir spor olduğunu hep birlikte müşahede edebiliyoruz. Ve tabii bizler Şile'de yaşıyoruz. Doğal güzelliklere sahibiz. Çok farklı spor alanlarının e, yapılabileceği, spor dallarının yapılabileceği bir cennete sahibiz. E, burada bu güzel suya sahipken rafting neden olmasın? İşte bu noktada Sayın Başkanımız başta olmak üzere emek eden herkese çok teşekkür ediyorum. Burada şu an seksen öğrencimizin olduğunu ifade etti Müdür Bey. E, yani ilk aşamada seksen öğrenciyle başladıysa biz burada neden dünya çapında sporcular çıkarmayalım? Sahip olduğumuz bu imkanları neden sporla bütünleştirip daha da ileriye taşımayalım? Sayın Başkanımız da bu konuda zaten e, az önce ifade ettiler. Gerekli olan tetkikleri e, yapacaklar. Tabii ki profesyonel ve bilen gözün bakıp yorumlaması çok daha farklı olur. on altı milyonluk bir İstanbul nüfusumuz var ve onun hinterlandıyız. Özellikle ilçe olarak e, hafta sonu veya diğer günlerde insanların doğaya çıkacakları, nefes alacakları bir e, güzelliğimiz var, bir imkanımız var. Bunun da biz sporla taçlanmasını, sporla taçlanarak bu güzelliklerin herkesin farkına varmasını ve özellikle gençlerimizin sağlıklı yetişmesi için bir imkan olarak görüyoruz. Sayın Başkanımıza buraya geldiği için ve bundan sonra da yapacakları için şimdiden çok çok teşekkür ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Önce ben başlayayım. Evet.
Gerçekten dünya harikası bir yerdeyiz, Şile'deyiz. Tabii ben ayrıca de dünya ikinci başkanı olduğum için arkadaşlarımız yaptığı yayınları dünyada da izleteceğiz. Burası gerçekten dünyanın en güzel sportif ve turizm alanı. Altını çiziyorum, sportif ve turizm alanı. Az önce Kaymakam Bey'le görüştük. Şimdi Sayın Başkanımızla biraz ayaküstü sohbet ettik. Burası için neler yapabiliriz de hızlıca bir, bir kere bir, bir çalışma heyeti oluşturacağız. Buradaki nehirleri, dereleri, akan suları bir inceleyeceğiz. Onlara Türkiye'nin başka yerinde yaptığımız gibi küçük dokunuşlarla, bizi doğayı sarsmadan, çünkü doğa sporları yapıyoruz. Küçük dokunuşlarla raftingi İstanbul metropolünü ortasında, Şile'sine nasıl indirebiliriz diye. Tabi bu çok önemli. Bildiğiniz gibi ben her basında söylüyorum. altı yüz milyon dolarlık dev bir ekonomi askıda ve İstanbul lokasyonunun en önemli yeri bence burası. Eğer biz bunu Sayın Başkanımız da, Sayın Bakanımız da yarın burada olacak. Bakanımız da bu lokasyonda bunu gerçekleştirebilirsek zaten Şile spor altyapısının tümün gelirlerini sağlamış olacağız. Hedef o. Varsa çocuk yetiştireceğiz. Mükemmel bir yer var arkamızda. Hatta bugün gene raftingçilere müjdemiz olsun. Bakanımız, başkanımız kapı sistemini hızlıca yapacaklar. Biz de burada bir şampiyona düzenleyelim dedik. Hem Doğu'nun, Güneydoğu'nun çocuklarını buraya getirerek hem buna katkıda sağlayalım. Tabii çok önemli. Kültürler diyaloğu çok önemli. Onu da burada yakalayalım dedik. Önümüzdeki günlerde inşallah burada bir şöyle bir çocukların da katılımı fazla olacağı bir yarış, bir etkinlik düzenleyebiliriz. Teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde yine burada olacağız. Ben Sayın Başkanımla ilgisi için de gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü spora duyarlı insan bulmak çok kolay değil ama sağ olsun başkanım gerçekten spora duyarlıdır. Hatta demin sordum, bin yedi yüze yakın sporcusu var. Altını çiziyorum. Şile Belediyesi'nin bin yedi yüze yakın sporcu altyapısı var.
Evet, çok değerli federasyon başkanımıza ben de teşekkür ediyorum. E, Şile'ye ilk defa geldiğini öğrendim ve burada e, gördükleri karşısında etkilenmiş olması bizi de mutlu etti. İşin doğrusunu söylemek gerekiyorsa. Evet, yani ki federasyon başkanımızdan bunları duymak bizi de ziyadesiyle memnun etti, mutlu etti. Bu potansiyelin olduğunu bilmek bizim açımızdan da önemli bir değer. yedi yüz seksen yedi kilometre karelik bir alan, yetmiş iki kilometrelik sahil hattı, Karadeniz'e açılan kapı. Dolayısıyla rafting için bu bölgede eğitim verilmesi ve bu doğanın kullanılacak olması İstanbul açısından da önemli bir turizm kaynağı olacaktır. Ben bu hassasiyetler için başta federasyon başkanımıza ve hocalarımıza ve ilgililere gerçekten teşekkür ediyorum. Şile bu konuda genç sporcuların yetişmesi, milli sporcuların yetişmesi konusunda ev sahipliği yapmaya her zaman için gönüllü ve kapılarını sonuna kadar açıyor. Ee, Rabbim verdiği bir doğal güzellik var. Bunları inşallah insanların hizmetine sunmak bizi de mutlu edecektir. Şimdiden hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ediyoruz.
Ee, Savaş.
Savaş Hocam. Şimdi Sayın Başkan, burada e, sizden destek olarak gerek Bakanlığımızın gerekse belediyemizin çok büyük destekleri var. Ee, gerçekten e,
Nasıl biliyor musun?
Şey var, bir de raftingimiz var şey olarak. Biz zaten sporu hocalarımızla da tanıştırmak isterdik sizi.
Ne? Tabii tabii tanışacağız, tanışacağız.